İsmim Ali Uğur, 1986 Kayseri doğumluyum. 1990 yılında babamızın işi sebebiyle Antalya'ya geldik. 33 yıldır da Antalya'da yaşıyoruz. Sınıf öğretmenliğini 2009 yılında Süleyman Demirel Üniversitesi Burdur Eğitim Fakültesinden mezun oldum. Evliyim. Bir kızım var. 2009 yılında üniversiteden mezun oldum sınıf öğretmenliği bölümünden. Daha sonra hemen profesyonel iş hayatına başladım. Aslında bu özel sektöre geçme sebebim de ikinci sınıfta bir iş adamı abimle sohbet ederken bak Ali dedi, herkesin gittiği yoldan gidersen başarılı olamazsın. Herkesin gittiği yolun tersini yapacaksın. Tabii o zaman anlamamıştım. Son sınıfa geçtiğimde bütün arkadaşlarım KPSS'ye hazırlanıyordu memur olmak için. O an abinin 2 yıl önceki söylediği söz aklıma geldi. Bütün arkadaşlarım memur olmak isterken ben onları memur yaparsam başarılı olabilir miyim düşüncesiyle 2009 yılında KPSS sektörüne adım atarak profesyonel iş hayatıma başladım. Daha sonra 7 yıl sonra dershanecilik kapandı 2015 yılında. Adı kurs oldu. Ve biz KPSS'nin yanında kurs, üniversite hazırlık kursu işletmeye başladık. Ve yine oradan yaptığımız başarılar ve kazandığımız paralarla da hayalimiz olan okulculuk işine adım attık ve 2017 yılında Mart ayında bulunduğumuz kampüsü tuttuk. Tabii biz Antalya'nın biraz lokasyonu olarak dezavantajlı bir bölgesinde bir okuluz aslında. Bazı yakın arkadaşlarımız söylüyor ya hocam keşke okulunuz Zeytinköy'de olmasaydı diye. Ama o zamanki şartlarla gücümüz buraya yetti. Ben de biraz dost sohbetlerinde hep şunu söylerim. Lara'da, Konyaaltı'nda okul açıp öğrenci bulmak çok kolay. Mesele Zeytinköy gibi bir yere okul açıp burada öğrenciyi bulmak. Ama şunu da biliyoruz ki işinizi iyi yaptığınız zaman insanlar gelip sizi buluyor. 500 kişilik butik bir okuluz. Her şubeden ikişer tane bölümü olan, iki tane birinci sınıfı olan, iki tane ikinci sınıfı olan, iki tane beşinci sınıfı olan, iki tane dokuzuncu sınıfı olan, ana sınıfta dahil toplam 550 kapasitesi olan bir okuluz ve şu an 500 kişiyle de 6. yılımızı bitiriyoruz. Şimdi biz AKET Eğitim Grup bünyesinde iki kolda hizmet veriyoruz. Bir tanesi okul kısmımız, bir tanesi de kurs kısmımız.
Okul kısmımızda iki binamız var. Burası ana kampüsümüz. 550 kapasitesi olan, 80 çalışanı olan bir kampüs. Anaokulundan liseye kadar. İkinci kampüsümüzde Konyaaltı'nda, Uncalı Mahallesi'nde bağımsız bir anaokulumuz var. Kapasitesi 100 öğrencisi olan, şu an 15 çalışanımızın olduğu bir okulumuz. Bu iki okulumuzun dışında bir de kurs ayağımız var. O da Doğu Garajı'nda, çarşıda. Orada da üniversite hazırlık kursumuz var, lise hazırlık kursumuz var, kamu personeli seçme sınavına hazırlık kursumuz var. Bir de yabancı dil kursumuz var. Doğu Garajı'nda da 3 tane binamızda bu 4 farklı alanda kursiyerlerimizi sınavlara hazırlıyoruz. Orada da toplam 110 tane çalışanımızla süreci tamamlıyoruz. Totale baktığımızda da iki kurumumuzda toplam 200 çalışan, yıl yıl değişen 2500 ila 2200 arası, 2200 ila 2500 arasında bir veliye hizmet eden bir eğitim sektörü faaliyeti gösteriyoruz. Şimdi hedef kitlemizi gene iki bölümde söylemek istersek, birisi kurs ayağında hedefi gireceği sınavda üst düzey başarı sağlamak isteyen, planı program olan, sistemli bir şekilde sınava hazırlanmak isteyen kursiyerlerimiz bizim için hedef bir kitle. Ama daha ötesinde okul kısmına gelirsek biz kurstaki akademik başarımızın çok ötesinde bir okulculuk yapmak istiyoruz. Onun için açmıştık zaten. Biz akademik başarıdan ziyade hayat başarısını önemseyen bir okul vizyonuyla burayı açtık. Çünkü çocuk mutlu, huzurlu ve güvenli hissettiği ortamda zaten başarılı olacağını çok iyi biliyoruz. Bunun örneklerini de yaşıyoruz. Akademik olarak çok üst düzey derecelerle okul bitiren arkadaşlarımızın hayat başarısı noktasında aynı düzeyde olmadığını görüyoruz. Onun için önce hayat başarısı olsun, mutlu olsun, okulunu sevsin, kendini sevsin, çevresini sevsin. Zaten bunları yapan çocuk, bunu böyle düşünen aile akademik olarak da zaten emin olun yapıyor. Ve bizim veli beklentimizde birazcık hayat başarısını öncelik tutan veli kitlesi. Şimdi bizler bu süreci atarken, yaşarken tabii ki burası da bir özel okul olarak ticari bir işletme. Mesleğimizin zorluğunu şöyle biraz bahsedeyim. Şimdi veli bizi arıyor ya da tanıdıklarımız, eşimiz, dostumuz. İşte Ali Hocam ya bizim 5. sınıfa giden bir çocuğumuz var, fiyatınız ne kadar? Bir kere bu bizim en yaşadığımız zorluğun en başında bu geliyor. Neden? Çünkü bu bir ürün değil, bir ürün satmıyoruz ki fiyatına bakalım. Evet, bir ürün alırken fiyat araştırmak çok önemli.
Ama bir okul seçimi yaparken fiyattan önce okulun vizyonu, okulun bakış açısı, okulun sahibi kim, hangi hedefte bu okulu açmış ve veli bu anlamda ne istiyor, ne bekliyor. Çünkü bazı noktalarda demin de konuşmuştuk konumuzda. Veli eğer akademik bir başarı istiyorsa mesela biz onun için doğru bir okul değiliz. Ya da veli ne istiyor, okul ne veriyor? İşte bunun için de biz telefonla ya da uzaktan bilgilerle, fiyatlarla bir tercihin değil, yerine gelip yüzle görüşülüp, bilgiler alınıp daha sonra değerlendirme sonucu kayıt olunması bizim sektörümüzün en büyük beklentisi. Ama tabii bu işler indirimle, erken kayıtlarla ya da tabelayla ya da ne bileyim marka değeri biraz daha öne geçiyor. Ve sonuç tabii yine maalesef çocuklarımıza oluyor. Çünkü bizim işin en büyük vebali şu, çocuklarımızın geçen giden yıllarının maalesef telafisi olmuyor. Bir ürün aldığınızda evet belki paranız gidiyor, sonra yenisini alıyorsunuz, en fazla maddi bir zarar oluyor. Ama çocuklarımız için o geçen birinci sınıfları, ikinci sınıfları maalesef bir daha geri gelmiyor. Bence bu işi biraz böyle kalben, ruhen ve duyguyla yapan okulların seçimleri bence hepimiz için en hayırlısı ve en doğrusu diye düşünüyorum. Şimdi bu meslek aslında cümleme de söylemiştim, ben aslen Kayseriliyim. Baba tarafında hiç okuyan birisi yok. Hepsi ticaretle uğraşıyor. Tek okuyan kişi benim. Esnaf bir ailenin çocuğuyum. Ve insan ilişkileri bu meslekteki birinci noktamdır. Hep insanla uğraşıyoruz. Hep insana dokunuyoruz. Ve en önemli seçme sebebim de insanların hayatlarındaki en kritik noktalarda onların yanında oluyoruz. Bundaki gönül bağı, bundaki duygu hiçbir zaman unutulmuyor. Çünkü onların okuyacağı bölümden, seçeceği meslekten, hayat duruşlarından onlara örnek oluyoruz. Ve bu dokunuşlarımız yıllar sonra geriye dönüp baktığımızda ilişkilerimizin hala devam ediyor olması bizi hem ruhen besliyor hem de manevi olarak da huzurlu bir şekilde hayatımızı sürdürmemize sebep veriyor. Onun için insanla olmak, onlara dokunmak bu mesleği seçmemdeki, eğitimci olarak seçmemdeki en büyük sebep. Ve biliyorsunuz bilim hem ülkenin birçok ülkenin kaderini belirleyecek şey bilimdir. Bilimle uğraşan, eğitimle uğraşan işin maneviyatı her zaman bizi tatmin etti. İlk günkü aşkla 14 yıldır bu süreçte devam ediyorum ve mutluyum. İyi ki bu mesleği seçtiğim için, iyi ki bu kadar insana bu süreçte dokunduğum için.
Şimdi totalinde 200'e yakın çalışanımız var söylemiştik. Bunun %70'i kadın. Özellikle anaokulumuz, bağımsız anaokulumuzda 15 çalışanımız var. Hepsi kadın. Okulumuzda 85 tane çalışanımız var. Bunun %70'i kadın. Kadınlarla çalışmanın artıları da var, eksileri de var. Eksileri işinizi hiçbir zaman eksik yapamıyorsunuz. Hep tam yapmanız gerekiyor. Onun için gerçekten kadınlarla çalışmak bize itici bir, pozitif anlamda itici bir güç oluyor. Çünkü hep hem işlerini temiz yapmak istiyorlar, eksiksiz yapmak istiyorlar ve hem de işleri bitene kadar özellikle işin başında oluyorlar. Ve öğretmenlerimizin genelde bu noktadaki o anaçlığı bizi her zaman ön plana çıkartıyor. Onun için kadınlarla çalışmak bizim için keyifli. Şu an sayımızın da çok yeterli olduğunu düşünüyorum genel Türkiye ortalamasında. Şimdi benim totalde bu sene 14. yılım bitiyor. Ve benim ilk resmi üye olduğum dernek antiad. Bundan 7 yıl önce. Sektöre 7. yılımda bir STK'ya üye oldum. Antiad bizim için şöyle kıymetli, ilk STK olması anlamında kıymetli. Antalya özelinde çok kıymetli, çok değerli insanların bir araya gelip oluşturduğu genç, dinamik, vizyoner, kendini yenileyen, sosyal sorumluluk duygusu yüksek, birlik, beraberlik duygusu yüksek bir dernek. Yaptığı işlerle, bulunduğu yardımlarla fark yaratan bir dernek. Bu derneğin bir üyesi olduğum için de çok mutluyum. Özellikle bu dönemde Bilal Başkanımızın süreci devraldığından sonra çok özel görüşmeler yaptık. Çünkü eğitime kendisi çok ciddi yatırımlar yapıyor. Ve bizim de her zaman fikirlerimizi önemsiyor. Şu süreçte bile daha çok bir süre olmadı başkanlık sürecine geldiğinden beri yaptığı eğitim üzerindeki yatırımlarda hem bir eğitimci olarak beni çok mutlu ediyor ve üyelerimize de çok katkı sağlayan vizyoner hareketler. Devamında diliyorum. Antiad'da olmaktan da mutlu. Eğitim sektörü olarak aslında Antalya'daki belki tek firmanın geniş yelpazesi olan tek kurumuyuz. Yani çatımızın altında biz AKET Eğitim Grup bünyesinde hizmet veriyoruz. A'sı ahlak, K'sı kalite, E'si enerji, D'si disiplin. Bu dört figürün bütün işletmelerimizde olmasını istiyoruz. Ve bugün Antalya'da bağımsız bir anaokulu, Bir kampüs, okul, üniversite hazırlık kursu, KPSS kursu, üniversite hazırlık kursu, lise kursu olarak ortalama 2500 insana dokunan, 200 insanı çalıştıran bir kompleksi yönetiyoruz. Bu noktada bizim en büyük farkımız bütün eğitimlerde neredeyse eğitim alanlarında varız. Ve şahsım adına da eğitimin dışında hiçbir yatırımım yok. Sadece eğitimci bir Ali Hoca olarak anılmak. Antalya'da eğitim dendiğinde akla gelen ilk isimlerden olmak benim en büyük hayalim. Bunun için de çalışıyoruz. Gönüllere dokunuyoruz, insanlara dokunuyoruz, bağ kuruyoruz. Bizim okulumuzun en büyük farkı terzi işi iş yapıyoruz biz. Fabrika gibi işletme yapmıyoruz. Çünkü her çocuk özel. Her çocuk kendi şahsına münhasır. Çünkü onlar bir piyano gibi doğru tuşa dokunmak gerekiyor. Ve her çocuk aynı tuşta aynı sesi çıkartmıyor. Biz bunun bilincindeyiz. Biz bunun farkındayız. Onun için zaten okulumuzun da sloganı okul hayatın kendisidir felsefesiyle bu yola devam ediyoruz. Çünkü eskiden çocukların sosyalleşmesi için biliyorsunuz mahalleler vardı. Artık onlar yok. Eskiden akraba ziyaretleri vardı. Özellikle pandemiden sonra o da bitti. Çocukların tek sosyalleşeceği yer okullar. Ve biz de hayat başarısını hazırlayan bir okul felsefesinde sürecimizi devam ettiriyoruz. Terzi işi, işimizi yapmaya devam ediyoruz.